Aziz kardeşlerim, günümüz mübarek olsun. Allah-u Teala cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet, rüşd-i hidayet ve istikamet üzere bir ömür idame edebilmeyi nasip eylesin. Oruç ahkamını anlatmaya gayret eyliyor idik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kişinin çok sayıda kaza orucu varsa bu oruçlarını nasıl tutması lazım gelir? Malum halleriniz Ramazan orucunu tutmakla yükümlü olduğu halde tutmamış veya bir mazeretten dolayı tutamamış kimseler öncelikle bu tutamadıkları oruçların sayısını belirleyip bu oruçlarını oruç tutmanın yasak olduğu günler haricinde ne yapması lazım gelir? Kaza etmesi lazım gelir. Bu oruç tutmanın yasak olduğu günleri daha evvel ifade etmiştik. Ramazan-ı Şerif bayramının birinci günü, Kurban Bayramı'nın ise her dört gününde oruç tutmak noktasında bir izin verilmemiştir. Ondan mütevellit bu günlerin haricinde kazaya kalan oruçlarını Müslüman kardeşlerimiz fevren kaza etmeleri lazım gelir. Tutulacak her kaza orucuna üzerimde borç olan ilk orucun kazasına, eğer bu oruç farzsa kazaya kalmış, e, üzerimde ilk olarak borç olan Ramazan-ı Şerif orucuna diye de böyle teferruatlı bir şekilde niyet edebilir. Ama ilk kazaya kalmış Ramazan-ı Şerif orucumu kaza etmeye diye dese bu noktada herhangi bir sıkıntı olmaz aziz kardeşlerim. Oruçların hesaplanması noktasında ise iki husus var. Birincisi, kişi mükellef olduğundan beri hiç oruç tutmamış olabilir. Bu durumda yapması lazım gelen, akil baliğ olduğu günden itibaren her yıl itibarı ile ne yapmalı? Ramazan-ı Şerif aylarını hesap ederek, genellikle bu ya yirmi dokuzdur ya otuzdur, ihtiyaten otuz diyerek her bir kameri yılı bir ay Ramazan-ı Şerif otuz gün diye düşünerek geldiği yaşına göre ne yapması lazım gelir? Kaza etmesi lazım gelir. İkinci durum ise kişi mükellef olduktan sonra bazı oruçlarını tutmuş, bazıları da kazaya kalmış olabilir. Bu durumda da mümkün mertebe tutulmayan oruçların sayısını hesaplayıp gününe gün kaza etmesi lazım gelir aziz kardeşlerim. Orucunu tabii ki de mazeretsiz olarak kazaya bırakan kimselerin büyük günah işlediğini de buradan beyan edelim. Bunları kaza etmekle kalmamalı. Bu oruçları zamanında vaktinde tutamadığı için de tövbe-i istiğfarda bulunmalıdır aziz kardeşlerim.
Bozulan vacip ve nafile oruçların kazası gerekir mi? Malum halleriniz Mezheb-i Hanefiye'de vacip oruçlar var, nafile oruçlar var. Bunlar da başlanmış olan bir ibadetin tamamlanması noktasında elzem bir durum ifade ettiğinden mütevellit. Nafile de olsa bu ibadet başlandıysa o nafile ibadeti tamamlaması vacip oluyor. Bozduğu takdirde bunun kazası da kendi üzerine, üzerine vacip oluyor. Bu bir. İkincisi, adak sebebiyle vacip olan oruç bozulduğu noktada da vacip olan ibadetin kazası da vaciptir diye ifade ediliyor. Onun için hem nafilede başladığı bir nafileyi bozsa hem de adak olan orucunu başladı, bozdu. Ne olur? Bu iki durumda da bu vacip kazası vacip duruma gelir. Bu nedenle diğer nafile ibadetlerde olduğu gibi bozulan nafile oruçlarında kaza edilmesi lazım gelmekte aziz kardeşlerim. Hüküm ise vaciptir. Yani nasıl olsa bu nafileydi, niyet ettim, bunu tutmasam da olur diye düşünmemek lazım gelir. Sünnet bir namaz kılıyorsunuz diyelim nafile olarak. Bu manada da başladınız ve bozuldu. Onu da tekrar kaza etmek vacip diye ifade ediliyor aziz kardeşlerim. Orucu kasten bozmanın hükmü nedir? Elbette ki orucu kasten, yani herhangi bir mazereti olmadığı halde bilerek bozmak, Ramazan-ı Şerif ayının hürmetine saygısızlık göstermek olup büyük günahtır aziz kardeşlerim. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz orucu bu şekilde herhangi bir mazereti olmaksızın kasten bozanların kefaret ile yükümlü olduklarını beyan eylemişlerdir ki oruç kefareti de iki kameri ay olarak altmış gün ara vermeksizin oruç tutmaktır. Buna gücü yetmeyen kimsenin altmış fakiri bir gün ya da bir fakiri altmış gün doyurması, bu kefaretin yanında da ayrıca tövbe-i istiğfarda bulunup bu bozulan oruçların kazasında yapması lazım gelir. Halk arasında altmış bir diye ifade ediliyor. Aslında altmış bir değil, altmış. O altmış birin biri nereden geliyor? Eğer o orucu bile bile isteyerek kasten bozduğu gün sayısı bir ise altmış bir olur. Ama üç gün oruca niyetlendi ve üçünde de kasten bilerek bozdu aynı Ramazan-ı Şerif içerisinde. Bu zaman kefaret yine birdir ama e, ne olur?
altmış bir değil altmış üç olur. Yani altmış kefaret ve diğerlerinde de kasten bozduğu günlerin sayısını, kefareti gerektiren işleri işlediği e, günlerin sayısını o altmış üzerine eklemek lazım geliyor. Evvelinde iki kameri ay diye ifade ettik. Orada da bazen tuttuğu ay kameri ay yirmi dokuz çekebilir. İki tane yirmi dokuz gelirse de altmış olmaz, elli sekiz olur. E, bu noktada da e, iki kameri ay diye ifade edilmesi de bu hükmü ifade ediyor aziz kardeşlerim. Kefaret orucunu tutan bir kimse yolculuğa çıksa kefaret orucunu ara verebilir mi? Bu bağlamda başlanan bir Ramazan orucunu meşru bir mazeret olmaksızın bilerek bozan bir kimsenin gücü yetmesi halinde peş peşe iki ay oruç tutması, altmış gün kefaret orucunu tutması lazım gelir dedik. Hanefilere göre kadınların adet halleri haricinde hiçbir sebeple kefaret orucuna ara verilemez aziz kardeşlerim. Yani sefer ve benzeri bir sebeple ara verilmesi durumunda daha önce tutulmuş olan oruçlar ne olur? Nafile oruç yerine geçer ve bu durumda kefaret orucuna baştan başlaması lazım gelir. Diyelim ki iki kameri ay dedik. Adam elli beş gün oruç tuttu. Aralıksız. Sonrasında ise bir cenaze vaki buldu. Yakın akrabası, birinci derece akrabası da olabilir. O akrabasının cenaze kat-, cenazesine katılması gerekti. Ama o cenazede kendi bulunduğu yerden sefer mesafesinin daha uzağında. Diyelim ki İstanbul'da, Tosya'da bunu tutuyor. İstanbul'a gitmesi lazım geliyor. Bu noktada eğer İstanbul'a giderse ne olur? İşte o elli dokuz, elli beş gün tutmuş olduğu oruç nafileye dönüp yeniden başlaması lazım geldiği ifade ediliyor aziz kardeşlerim. Oruç kefareti tutan bir kadın adet dönemi esnasında tutamadığı günler için ne yapmalıdır? Bu noktada dediğimiz gibi kefaret oruçlarına ara vermenin tek meşru sebebi vardır. O da hanımefendilerin özel günleridir. Bu günlerde elbette ki onlar oruç tutamaz. Adet halleri bitince ara vermeden kefarete kaldıkları yerden devam etmeleri lazım gelirler ve böylelikle iki ayı tamamlarlar. Ama adet sebebinin dışında başka bir sebeple oruca ara verecek olurlarsa onlar da yine aynı durumda oruca tekrar başlamaları, baştan başlamaları lazım gelir aziz kardeşlerim. Bir diğer sualimiz, Ramazan-ı Şerif aylarında birden fazla oruç bozulması durumunda bu oruçların her biri için ayrı ayrı kefaret mi gerekir yoksa bir tek kefaret kafi midir? Bu noktada Farklı Ramazan aylarında olsa bile bir kimsenin meşru mazereti olmaksızın kasten bozmuş olduğu bütün oruçlar için kefaret ödemesi lazım gelir. Yani bu noktada kefaret lazım geliyor. Ama diyelim ki farklı farklı Ramazan-ı Şerif ayları içerisinde bozmuş olduğu her orucu kaza etmesi lazım geldiğinde ifade ettik. Ancak kefaretin ödenmesinden sonra başladı ve kasten bozulan Ramazan orucu için ne yaptı? Yeni bir kefaret daha ödemesi lazım gelir. Meseleyi tekrar ele alalım. Başka başka Ramazan-ı Şerif aylarında e, orucu kasten bozdu. Bu bir, kenarda dursun. İki, bir Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde ne yapıyor? Üç gün kefareti gerektirecek bir iş yaptı. Üç ayrı oruçta, tek Ramazan-ı Şerif içerisinde. Bu kimse o Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde üç günlük kefareti gerektiren işine ayrı ayrı üç defa kefaret tutması lazım gelmez, bir kefaret tutması lazım gelir. Onu tutmadı. Üç gün buradan vardı, bir kefaret cepte. İkincisi gelecek Ramazan'da aynı hadiseyi yaşadı. Bu sefer de bir kefaret gerektiren iş yaptı ama kefareti de tutmamıştı. İkisine bir kefaret tutup e, tekraren, tekraren Ramazan-ı Şerif, ikinci Ramazan-ı Şerif gelmeden kefareti tuttuğunu düşünün. Sonrasında Ramazan-ı Şerif geldi ve bir kefaret gerektirecek iş daha yaptı. O zaman ne olur? Tekrar ikinci kefaret tutması lazım gelir. Yani farklı Ramazan aylarında da olsa bir kimsenin meşru mazereti olmaksızın kasten Ramazan-ı Şerif orucunu tutma, tutmaması durumunda, bozması, kefareti gerektirecek bir durum yapması durumunda tek kefaret kafi gelir diyor. Ama o kefareti tuttuktan sonra tekrar bir kefaret gerektirecek bir iş yaparsa yeniden bir kefaret daha tutması lazım gelir diye ifade ediliyor aziz kardeşlerim. Tutmadığı oruçları kaza etmeden oruç tutamayacak hale gelen kimse ne yapmalıdır? Öyle ya, oruçları kaza edebilecek gücü vardı ama kaza etmedi, tehir etti, tembellik yaptı. Sonrasında da pirifanilik durumu hasıl oldu. Ölümcül bir hastalığa yakalandı, yatalak hasta oldu. Oruçları tutamayacak hale geldi. Bu kimse ne yapacak? Mezhep ulemamız Bakara suresinin yüz seksen dördüncü ayet-i kerimesinde oruç tutmaya güç yetiremeyenler bir yoksul doyumu kadar fidye öder buyurmuş ayet-i kerimede. Bu ayet-i kerimeyi mezhep ulemamız içtihad ederek mazeretli veya mazeretsiz oruç tutmamış ve kaza etmeden ölüm döşeğine düşmüş olan kimselerin oruç borçları için fidye vermesi lazım geldiğini e, ifade ediyorlar. Bu fidyeyi de eğer ölüm yatağına düştüyse Kendisi veremeyecek durumdaysa da ne yapması? Vasiyet etmesinin müstehap olduğunu ifade ediyorlar. Bizim Hanefi mezhebinde bu ibadetlerin, bu ibadetlerin yani Allah borcu olan e, durumların hepsinde ödenmesi için, e, mirasında, miras kalan malından ödenebilmesi için vasiyeti lazım görmüşlerdir. Vasiyet etmek lazımdır yani. Bu husus maalesef çok ama çok ihmal ediliyor. Önemsenmiyor, ehemmiyet verilmiyor. Ama vasiyet Hanefi mezhebinde çok mühim bir durumu ifade ediyor. Eğer vasiyet etmemişse mirasçıları malının üçte biri oranında bu vasiyeti yerine e, vasiyet etmişse üçte birlik kısmında ne yapar? Mirasçıları bunu yerine getirir. Ama vasiyet etmediyse bu noktada e, mirasçıların şeyine kalmıştır. Artık insafına kalmıştır. Dilerlerse yaparlar, dilemezlerse yapmazlar diye ifade ediliyor aziz kardeşlerim. Fidye, ölenin bırakmış olduğu o maldan teçhiz, tekfin masrafları ve borçlar çıkıldıktan sonra o kalan en son malın üçte birinden ne yapılır? Verilir. Şayet fidye üçte birden çok tutarsa fazla olan kısım ancak varislerin rızası cihetinde e, verilebilir. Varisler razı olmasa üçte birden fazlalık olan kısma onlar ödenmez. Bu noktada vasiyet çok mühim. Mümkün mertebe eğer kul hakkının dışında Allah'a, Allah hakkı dediğimiz ibadetler noktasında kazası vardır, tutamamıştır, fidyesidir, kef-, yemin kefaretidir vesaire. Bu bağlamda mutlak surette vasiyet etmesi bir kimsenin yararınadır. Aksi takdirde borçlu olaraktan göçü verecektir. Ramazan orucu tutmaya başlayan bir kimse daha sonraki günlerde oruç tutmaktan vazgeçerse ne gerekir? Diyelim on beş gün tuttu, son on beş günde tutmuyor, niyetlenmedi yani. Buna kefaret gerekir mi? Aziz kardeşlerim, elbette ki Ramazan ayında her gün oruç tutmak lazımdır. Farz olan kimseye her gün oruç tutmak farzdır. Bundan dolayı e, ne yapmalı? Ramazan-ı Şerif'in her gününe ayrı ayrı niyet ederek Ramazan-ı Şerif orucunu tutmalıdır. Başta da ifade etmiştik önceki vaazlarda. Ramazan-ı Şerif ayına böyle toptan girince ay, bu, bu ayki Ramazan-ı Şerif orucunu tutmaya niyet eyledim diye bir niyet sahih değildir. Ayrı ayrı müstakil olarak her güne ayrı ayrı niyet etmek lazım gelir. Bu noktada bir gün niyet edip ikinci gün niyet etmesi, on beş gün niyet etti, tuttu, sonraki on beş gün niyet etmedi. Bu niyet etmediği günler o ilk on beşe zarar verir mi? Vermez. Ama mazeret olmaksızın Allah'a tabiri caizse isyan ederek son on beş günü tutmasa bu kimseye kefaret gerekmemekle birlikte çok büyük günahkar olmuş olur. Kefaret gerekmemesinin sebebi ise kefaret oruç tutmanın, tutmamanın değil, orucu mazeretsiz olarak kasten bozmanın cezasıdır. Yani kefaretin ceza olarak bedeli nedir diye düşünüldüğünde bunun sebebi ne? Kefaret orucu kasten bile bile isteyerek mazeretsiz bozmanın cezasıdır. Oruç tutmamanın cezası değildir. Bu demek değildir ki o on beş gün tutmadığı oruçların cezası yoktur. Elbette ki vardır, çok büyük günahtır. Kaza etmesi lazımdır ve tövbe istiğfarda bulunması lazımdır. Ahirette Mevla tövbesini, kazasını kabul ederse ayrı bir mesele. Ama bu takdirde bunları da yapmadığında, göçüp gittiğinde buna borçlu olarak gider ve büyük azaba müstahak olur. Allah-u Teala muhafaza buyursun. Tabi daha evvel de ifade ettim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şeriflerinde Ebu Davud ve İmam Buhari Hazretlerinin haber verdiği hadis-i şerif, Ramazan-ı Şerif'te mazeretsiz olarak tutulamayan bir gün bütün sene oruçlu geçirilse, bayram günleri haricinde bir sene boyu o tutulan orucun sevabına denk gelmiyor aziz kardeşlerim. Yani Ramazan'da tuttuğun orucun sevabının karşılığını sen Ramazan dışında bir sene oruçlu tutsan, oruç tutsan ne yapamıyorsun? Elde edemiyorsun. Öyleyse asla ve kat'a böyle çetin bir mazereti yoksa ne yapmalı? Ramazan-ı Şerif orucunu tam Ramazan-ı Şerif günleri içerisinde tutmaya gayret etmelidir aziz kardeşlerim. Peki fidye ne? Fidye oruç ibadetinin eda edilmemesi, eda daha doğrusu edilmemesi değil edilememesi sebebiyle ve hac ibadetinin de edası sırasında işlenen bir takım kusurların giderilmesi için Mevla Teala tarafından bizlere bir e, böyle çıkar yol olarak verilmiş olan maddi bedeli ifade ediyor. Kur'an-ı Kerim'de oruç tutmaya güç yetiremeyenler bir yoksul doyumu fidye öder buyurulmakta. Bakara suresinin yüz seksen dördüncü ayet-i kerimesinde. Buna göre ihtiyarlık ve şifa ümidi olmayan bir hastalık sebebiyle oruç tutamayan kimse daha sonra bu oruçları kaza etme imkanı bulamazsa ne yapması lazım gelir? Her güne karşılık bir fidye öder. Bu noktada bir fidye bir kişiyi bir gün doyuracak yiyecek miktarı ve bunun ücretidir. Aynı husus sadaka-i fıtır ile aynı miktarı ifade eder. Yani sadaka-i fıtır miktarı noktasında belirttiğimiz o yarım sağ ve bir sağ diye e, buğday ve arpadan yarım, hurma ve kuru üzümden bir sağ, bin yedi yüz elli gram buğday arpa yahut un, e, üç buçuk kilo hurma, kuru üzüm diye ifade ettiğimiz sadaka-i fıtır miktarının Bir fakire ne yapılması, verilmesiyle aynı hususu ifade ediyor aziz kardeşlerim. Tabi bu fidyenin asgari ölçüsüdür. Dileyen daha fazla da verebilir. Peki bu fidyeler nasıl ödenir? Yani bir fakire hepsi mi verilebilir yoksa başka başka fakirlere mi vermek lazım gelir? Bu noktada fidyenin tamamı bir fakire topluca verilebileceği gibi ayrı ayrı fakirlere verilmesinde de herhangi bir sakınca yoktur. Ama tabi burada zekat noktasındaki o usul ve furu meselesini gözetmesi lazım gelir. Bakmakla yükümlü olmadığı kimselere bu fidyesini vermesi lazım geliyor aziz kardeşlerim. Bir de diyelim ki yaşlandı, tutamayacak durumda, iyileşmesi ümit edilmeyen bir hastalığa yakalandı, fidye vermesi lazım dedik. Ama fidyeyi verdi. Sonra da Allah-u Teala bu kuluna şifa ihsan eyledi. Oruçları tutabilecek güce geldi. O zaman ne olur? O fidyesi nafile duruma gelir. Oruçları tekraren kaza etmesi lazım gelir aziz kardeşlerim. Bu da mühim bir nokta idi.